Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk böyle yeşil bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için bir kum boncuk oyası örneği hazırladım. Yazmamın kenarlarını örneğime başlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili daha önce istek üzerine nasıl tığladığım, püf noktalarım neler, bunları anlatan bir video paylaşmıştım. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda benim bu videomu bulup izleyebilirsiniz. Videoda da iki zincir çekerek tığlamayı anlatmıştım. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken yazmamla aynı renkte Altın Başak marka yüz otuz üç numara yeşil ip kullandım. Üzerine de en küçük boy kum boncuktan geçirdim. Örneğimi anlatacak kadar, e, kum boncuk üzerinde şu anda var. E, ben kum boncukla yapacağım ama dilerseniz tahta boncukla, taş boncukla, inciyle de yapılabilir. E, bu modeli yaparken arkadaşlar üç sıra yapacağız modelimizi. Modelimizin ilk sırasında şöyle meyve suyu ve küçük boy sütlerin yanında bulunan, e, pipetlerden kullanıyorum ilk sırada. E, bu pipetler sadece ilk sırada bize lazım olacak. Bir tane pipet hazırlarsanız iyi olur ya da bunun yerine dört numara şişte kullanabilirsiniz. E, kullandığım tığım yirmi bir numara. Ben yirmi bir numara tercih ediyorum ama siz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan alışkın olduğunuz numarayı tercih edebilirsiniz. E, hemen modelimizin yapımına başlayalım. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturarak ilk sırayı örmeye başlıyorum arkadaşlar. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğneyle ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Pipetimin üzerine geçiriyorum. Sonra bir sonraki tığ battının altından girdim. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Böylece ilmek oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum ve pipetimi aktardım. Burada yine bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçerek ilmeğimi oluşturdum. Bir tane zincir çekip pipetime geçirdim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Üstüne bir zincir çekip pipetimin üzerine ilmeğimi aldım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İlmeğimi oluşturdum. Üstüne bir zincir çektim. Bir sonrakine. Yeni bir tığ battının altından giriyorum. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Bir tane zincir çektim. Bir sonrakine. Hemen yine aynı şekilde ipimi tuttum. Bir zincir çektim. Pipetimi aldım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Bir tane zincir çektim.
Bir sonrakine. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İlmeğimi oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Pipetimin üstüne ilmeğimi aldım. Bu ilk sıra çok kolay. Böyle iki saatte falan bitecek kadar kolay. Bir de eliniz alışırsa çabucak hızlı bir şekilde doldururuz. Yazmamızın kenarını hazırlarız. Çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki tığ battının altından girdim. İlmeğimi oluşturdum. Bir zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İlmeğimi oluşturdum. Bir zincir çektim. Bu şekilde yapıyoruz. Çok basit ilk sıramız. Ben şimdi hızlı bir şekilde pipetimin üzerine yapılan kısmı tamamlayayım. Pipetimin üzerine yaparken alttan e, şöyle tığ battının üzerindeki yerleşim çok güzel oluyor. Onu göstermek istiyorum size. Çok düzgün, çok muntazam gidiyor. Bunu da görmüş olun. Hızlı bir şekilde hemen biraz çoğaltıp dönüyorum. Ben ilk sırayı biraz arttırdım arkadaşlar. Örneğimi anlatacak kadar oldu. Şimdi burada pipetimin üzerinden çıkartıyorum. Pipetten çıktığında şöyle bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim. Şimdi yeniden yine burada boncuk kullanmayacağız. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim birinci halkama. Birinci halkama bir tane sık iğne yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Tığlama yapar gibi sıradaki halkama sık iğnemi yaptım. İki zincirimi çektim. Sonrakine iki zincirimi çektim. Sonraki halkama iki zincirimi çektim. Bir sonrakine. Eğer halkalarınız döndüyse düzelterek sık iğnelerimizi yapalım. İki tane zincirimi çektim. Sonraki halkama geçiyorum. İki zincirimi çektim. Sonrakine. Hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Bu ikinci sıramız. Bu da yine hemen böyle çabucak bitebilecek bir sıra. Bu şekilde yaptığımızda pipetin üzerinden çıkardığımız ilmeklerimiz sökülmeden devam edebilirsiniz. Genellikle şiş üzerine, kalem üzerine veya böyle pipet üzerine yapılan örneklerde ilmekler pipetten çıkarıldığında biraz sökülme yapabilir ama alt kısmını anlattığım şekilde yaptıysanız şimdi sökülmek gibi bir durumla karşılaşmazsınız. Bu şekilde devam ediyoruz.
Eğer dönem varsa düzeltelim. iki zincir bir sık iğne ile tığlama yapar gibi bütün halkalarımızı sıra sıra giriyoruz. Hepsini yapalım. Şöyle güzel bir görüntü veriyor, göstereyim arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim alt sırayı. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde ben geri kalanını tamamlayayım. Zaten çok az kaldı. Sonra üstünü birlikte süsleyelim. Ben ikinci sırayı da bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. İlk iki sıra bittiğinde oyamız bu şekilde görünüyor. Şimdi son sırada boncuk kullandığımız sıraya geçiyoruz. Yine ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. İlmeğimizi oluşturduk. Geliyoruz yazmamızın, oyamızın hemen şuradaki iki zincir çekerek bıraktığımız ilk boşluğuna. Buradan tutturduk ipimizi. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle göstereyim. altı zincir. Üstüne dört tane boncuk kaydırıyorum. dört boncuğumu düğümledim. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle göstereyim. bir ve ikinci boncuğun arasından sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. iki ve üçüncü boncuğun arasından. Yine bir, iki, üç zincir çektim. üç ve dördüncü boncuğun arasından tutturuyorum. Şöyle oldu. Bu kısmı tamamladıktan sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. bir, iki, üç tane halka altta boş bırakıyorum. Üçüncü halkanın bittiği yerde bulunan iki zincirimden tutturuyorum. Şöyle oldu. Şimdi yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört tane boncuk kaydırıyorum. dört boncuğumu düğümledim. Biraz daha yakınlaştırsam. dört boncuğumu düğümledikten sonra üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bir ve ikinci boncuğun arasındaki ipten sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim.
Bir sonraki boşluktan bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki boşluktan tutturdum. Boncuğumuzun bir tanesinin üzeri boş kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aşağıdaki halkalarımda bir, iki, üç halka boş bırakıyorum. Üçüncü halkanın bittiği yerde iki zincirimden tutturuyorum. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Yeniden yine altı zincirle başlıyorum. Yine dört boncuk kaydırıyorum. dört boncuğumu düğümledim. bir, iki, üç zincir çektim. bir ve ikinci boncuğun arasından tutturdum. üç zincir çektim. Yine üç zincir çektim. Bu şekilde tutturuyoruz. Yine altı zincirle altta üç tane halka atlayıp tutturuyorum. Şu anda zincir olan kısmı ütüsüz olduğu için biraz düzensiz görünüyor ama, e, hemen kalan kısmı tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. O zaman gerçekten çok güzel görünecek. Çabucak tamamlayıp dönüyorum. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde görünüyor. Şöyle biraz netleştireyim yakından. Kum boncuk oyasının bence en kolay modellerinden bir tanesi. Çok da zarif oldu. Tek renk yazmaların kenarına çok yakışıyor bence. Ben yazmayla aynı renkte ip tercih ettim. Fakat, e, boncuğunu renkli tercih edebilirsiniz daha farklı renklerde. O zaman daha farklı bir havası da olacaktır tabii. Benim elimdeki renkler bunlardı. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.